Bir adet Dex Javel neden olmaz? Allah'ım bana da bir villa. Ya Rabbi. Ya Rabbi bir villa.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Bir araba, Audi R sekiz en pahalı araba hangisi? Bir dakika dur. Süremiz var mı? <laughs> Vay be. Aldık.
Kardo sıralamayı sen söyledin. Olabilir. E, İki tane opal şans alabiliriz. Neden olmasın? İlk kadısı gönderiyorum arkadaşlar. İlk kadısı direkt. <laughs> İlkinden drop olarak kadısı alıyoruz. Artı bir basabiliyorsun, çok güzel. O zaman ikinciyi de aldık. <laughs> Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor lan?
Bir örnek geliyor. Oh.
Gel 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 gel. Bensiz tek atman lazım ona. Malis attım. Şimdi. Oğlum.
Böyle bir şans olamaz.
<laughs> Hayır dedi resmen. Hayır.
iki, üç, dört, beş. Aha tam beşincide Hellbreaker attı abi. İyi iyi. Bu birazını kurtarır herhalde paranın. Ağzıma sok baba. Allah'ım yarabbim. He? Der der. Der der der. Ben bunu artı altı yapmak istiyorsam neyle basacağım chat? Neyle basacağım? Tabii ki de kutsal emanetle basacağız. Büyük enter tuşumuzla. üç, iki, bir. Ya hak! Hadi oğlum gel. Hadi güzelim. Puhu, yavrum benim. Artı altı oldu. Güzel. Tamam. Parayı kurtardık abi biraz daha. Kaç paraydı bu?
Yavuz abi? Ha? Hemen <laughs> trade at bana bak. Trade at ver oğlum bana. Yavuz abi.
Abi, abi Yavuz abi lütfen.
Hayır benim o. Hayır, hayır benim o.
Yapmayın.
Hayır.
Nasıl bastım ama?
Benim o.
Yavuz abi. Ver ben kullanayım abi.
Revit basabilir miyim? Rica ediyorum, Revit basabilir miyim yayında?
Şu artı bir kardeş.
Ay. Helal. Güzel item.
Ya görünmezlik bilerek basmadım ya. Kesin adam çekecek bu da. Kanka zıplıyorsan ben de zıplarım.
Bunları burada kıramıyorum.
Onun yeri orası tabii.
Ha, okey. Hmm.
Sen manavdan küçük altın alıyor musun?
Nerede?
Manavdan.
Almam tabii ki.
E aynı şey işte. Onun şeyi başka.
Ama sen ehliyeti oradan almışsın değil mi? <laughs> Ne oldu?
Neyse hadi hadi devam et hadi. Hadi.
Çok fena laf sokarım. Onar tane olsun, çekişmeli olsun diyor. Şey... <laughs>
Ne oluyor öyle çalar?
Tamam, bir son şansı hak etti şimdi.
Ne oluyor be?
<laughs> Aşkta dertler
Çık. Mehmet çift blinkin var mı? Tamam, direkt karşına çift blink atıp kalacaksın. Ben de hazır ol, hazır ol, direkt karşına. Hazır, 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 hazır. Gel koş ileri doğru koş. Hazır. At şimdi Mehmet. Al kal. Kafan hazır. Vur etraf vur. İnşallah ben de aynı yere almışsındır. Evet almışsın. Güzel. Hemen kes hepsini. Hemen kes hepsini. At ton, at ton ön kapıya geri. At ton ön kapıya geri gel.
Staff oyna en sağ tepeye doğru bak. Tepeye doğru beni gör, beni gör, ırk var gel. F R kırk beş sollu tepeye doğru. En sağdan çıksana benden. Solu boş ver. Sağa çık. Direkt F R kırk beş. En sağ dipten gel. F R kırk beş hazır. Vur kırk beş. Vur meteorunu. Allah'ım. Vur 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 vur. Tek vur. Gel sağdan. <laughs>
kırk beşe
kırk beşe hemen tek onun birliği. Oraya sonra F R direkt altmış vuracağız bak. Yürü sen ileri altmış.
Bu hareketi yapabilir miyim peki? Tam benlik bir harekete benziyor kanka.
Tam bir alfa olman lazım.
Buz aldık lan.
Harbiden mi?
<laughs> Yemin ederim buz aldım. <laughs> Ayda. Ben o kadar çar o kadar fakir ki pot parası almak için but yolladı G M bana, görüyorsun değil mi?
Süperliyim. Aldım onu. Süperliyim. Aldım onu. Kürümü aldım mı? Aldım aldım ben aldım. Sıranın tekisini attım. Sıranın tekisini attım. Sıranın arkasından birli birli birli.
seksenim geldi, seksenim geldi, seksen aldım.
Birli, yeni birli parazitle. Bir tur attım. S C bas, bas bas bas. Bas bir tur daha. seksen dur atla.
Baba. Baba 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 bilerek vurmuyorum. Baba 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 baba. Bak görüyorum bak. Baba baba baba. <laughs> Lan hadsiz. Görüyor.
Gel geriye. İnan teknik ürünü aldım durma.
Elektrik Sana attım.
Durma kanka. Ben de çok evet. Birlik var mı Age?
Var.
Kanka işlerine birlik açacaksın. Asla sağ sol aç.
seksen.
seksen var mı yine?
Var hazır.
At sekseni kanka hemen.
Abi okçular açıyor, ben öldüm ya.
yürü kanka, yürü, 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 sıkıntı yok. Yürü Dester Mage hazır iki.
Tamam ben de.
İmperial on at. Öldü ama hazır. At da torda attım.
L R.
Bas kaldı.
Ay ayısına sokayım ya.
Sağlam bas.
Of.
Of. Aldım. <laughs> on yok, on yok, devam et, on yok. Devam et.
Kanka Imperial'i çekebilir misin?
Of. Bu ne?
Ha, ben her zaman ne diyorum?
Ananı avradını uzuyorum. Roç aldım onu kanka.
Şunu kaldırıp bakmak istiyorum ya.
Fazla yok kanka.
kırk kilo olacağım.
<laughs>
Bir arkadaşlar diyor ki
arka arka. Kanka arka.
Ulan Emir kim öldü amına
koyayım? Okçular kanka. Bir okçular destler bende hazır.
Hazır.
elli aldım onu kapat bas. Destler Imperial hazır. Oğlum bunlar da nasıl okçu amına koyayım? Çok vuruyor.
Murat'tan gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam. Ulan. Nasıl kaçtım ama gördünüz mü? Ulan be. Ulan be. Mükemmel bir atlayış oldu var ya. Halen açamadılar benim görünmezliğimi. <laughs>
Tepeye çıkarım belki. Hazır ol. Varıyor hazır. Hatis. Kırık. Desat vur. Desat vur. Geri gel. Düşe düşe arkada.